Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynuyoruz. Evet, ilk defa e, tabletten video çektiğim için e, birazcık değişik olacak. E, bugün e, Azralarla kapışacağız. Evet, her zamanki yaptığımız şeylerden bir tane. Evet arkadaşlar, bugün tabletten video çekiyorum çünkü memleketliyiz. Dedemler kaza yaptı. Neyse, uzun hikaye, ben anlatırım şimdi size.
Abi dur. Mortis'ten şunu seç. Bu doldu, çizgi dolunca bu daha uzağa sıçrıyor.
Hmm, tamam. Evet arkadaşlar, dedemler kaza yaptı dediğim gibi.
Bak bir dolsun o çizgi.
Tamam dur. Dedemler kaza yap. Ya bak, ben bu Saliha'dan çok korkuyorum.
Sizin mekan boşaldı oğlum.
Tamamdır dede.
Video çek.
<sighs> Bizim mekan boşalmış. Gel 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 gel. Hop, Saliha'yı buradan alırım.
Şimdi abi şu dolsun çizgi.
Dur oğlum ya. He, evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştım diyordum. Dedemler kaza yaptı diyordum. Dedemler kaza yaptı. yetmiş üç yaşındaki bir tane dedeye vurdular. Dede Tahtalı köye gitti. Ee, dedemlere bir şey olmadı. Cam falan patladı ama. Anam vurdu. Dur.
Dedemin yüzü camlar girdi.
Kimse bir şey olmadı. Tamam dede, geliriz.
Ne kadar uzağa gidiyor.
Tamam tamam, sorry sorry, özür dilerim. Hilmi kapıyı açsana, kapı çalıyor. Memleketteyiz bildiğiniz gibi. Ee, buradaki ortam video çekmeye pek uygun değil. Yatak odasına geçtim. Uzandım yatağa, video çekiyoruz Hilmi ile. Oo hayır hayır. Tamam Salih, özür dilerim Salih.
Oma.
Salih'e ben orada vurmasaydım belki de alabilirdi. Abi Crow çok iyisin, helal. Benim helalimi aldın.
Crow yok değil mi şeyde? Ha, gelmiş.
Hayır, ismi Crow. Bir saniye. İki dakika oldu. Bakın arkadaşlar, tabletten video çekmek daha basit. <laughs> En azından uzanıyorum. Oh ne rahat.
He. Ozmama. Abi su, şey seç. Burada en güzel olan karakter su seç.
Dur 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 dur, hayır hayır. Bak bence ne seçelim biliyor musun?
Ne?
Brock seçelim.
Ne?
Brock. Bu olsun.
Bu ateşli olsun. Ateşli hasar veriyor ya, kutuları daha daha hızlı kırarsın.
Dört mermisi olsun. Aa mantıklı. Evet. O zaman bu zıplama olsun.
Niye?
Aynen, şimdiki yatakta oturacağım.
Şu anda yayılma modundan oturma moduna <laughs> geçtim. Kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. En azından böyle daha basit oluyor. Belki bazı videoları tabletten çekerim, bazı videoları bilgisayardan çekerim.
Bilgisayardan.
Gördüğünüz gibi böyle kolay bir şekilde kutularımızı alabiliyoruz da bunun kostümü niye yok sende?
Var.
Yok.
Takmadım.
Neden takmadın?
Böyle şık.
Ya bir git. Daha çok seviyordun ya sen o şeklini. Bakın arkadaşlar.
Ben ne zaman öyle bir şey dedim?
Ya dedin ya abi ben bu Brock'un kostümüne aşık oldum dedim.
Broken, broken.
Evleneceğim dedin.
Ha, <laughs> kesin.
Oo Saliha'ya bak. Saliha vurma.
<laughs>
Dur dur. Saliha dursun orada biraz. Anam Saliha yanlış bastı gadget'ı. Evet arkadaşlar birazcık mangal yapalım mı?
Hayır ya, yine şey.
Dur dur. Bakın şimdi arkadaşlar mangal yapacağız.
Oha, kutu varmış orada. Kutuyu kırdım.
Evet vur vur. Ateşle ateşle. <laughs> Birazdan gelirler.
Abi kutu, kutu varmış orada aşağıda. Alsana onu.
Aa evet görmedim.
Ya o değil, aşağıda da var.
<laughs> Öbür kutu mu?
Ya kutuyu kırdın sen daha demin.
Altı yüklü oldu. Hangi kutu?
O kutu.
Hangi kutuyu kırdım ben?
Ya şu altta altta.
Senden daha güzel. Hangi kutuya baktım ben?
Abi yakınından da al.
Senden daha güzel.
Uzaktan çok vuruyor ya.
Aa Azrail'e kalmışım.
Uzaktan çok vuruyor ya.
Ulan Azrail. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bak ultiyi atmasaydım alırdım ben onu. Her türlü alırdım. Ama benim işte akılsızlığım.
Sızdı. H B.
Kanalın birincisi kupa düşük. Kanalın birincisi kupa düştü. Salih on sekiz bin kupa. Neresi düşük bunun? Salih'ime laf yedirmem ben. O benim biricik şeyim, kuzenim. Bak, bakın arkadaşlar benim hesabım burada. Onu İstanbul'a gittiğimizde yani yarın. Siz bu videoyu izliyorsanız ben İstanbul'dayım.
Kaç dakika olmuş? beş dakika.
beş dakika olmuş. Benim az kala videoyu kapatıyordum.
Ha.
Crow çevrim dışı oldu bir ara. Hadi devam ki.
Abi şey al.
Ne yapayım?
Colt seç.
Koltuğumu seçeyim.
Evet. Kutuları daha hızlı kırar. Hem çok çok atıyor ya, bir de çok çok vuruyor.
Hmm. Sende sekiz bit yok değil mi?
Bir tanesi kaç? Yok. sekiz bit ne arar bende?
altı bin kupa olmuş. <laughs> Ay, ay daha tik yok.
dört bin kupa oldu.
Neyse ben Carl'ımı seçtim abi. Carl'ımı kimseye bırakmam. Koruyucu dönüş ve bu.
Koruyucu demiş.
Tamamdır Salih. Bu Salih şey mi ya? Saliha teyzem mi acaba? <laughs> Kraliyet yolu. Bu harita güzel harita. Bu haritayı Salih yapmıştı. Aa beni Beni neden tek yaptın? Ha, tamam. Azra ile ben olduk.
Salih abim botla.
Oo. Sen kendi botunu kapatır ya. Kapatacağım mı? Kapatmayacağım mı? İyi hadi kapatma bakalım. Seni bir hapur hupur yiyek de gör.
Oha kapattı.
Kapattı vallahi kapattı. <laughs> Abo.
Kapattı.
Bir ilk olmalı. Bak bak Azra. Sen şunların taktiğini bilmiyorsun. Bu arada arkadaşlar ben Azra'ya Emz oynamayı ben öğrettim yani. Buradan Azra'ya sorabilirsiniz yani. Bu tabletten de zor oynanılıyor ya.
Yo, çok kolay.
Azra'ya Emz, Emz'le oynamayı ben öğrettim arkadaşlar. Normalde gidiyordu Emz'i dibinden dibinden vuruyordu böyle Emz'le. Karakterlerin dibinden dibinden vuruyordu.
Ben sana dedim uzaktan çok vuruyor diye. Sen de dibinden dibinden vuruyormuş orada.
Anam vallahi dur vallahi.
Oyun çok kastı.
Oh, ben öldür. Pardon ben öldürmemişim. Evet arkadaşlar bu arada oyun kasarsa yani benden değil. Sizin telefonunuzdandır ya. Allah Allah.
Mortis, Mortis herhangi bir takımda olduğu zaman benim tablet çok kasıyor.
Hiç olur mu öyle şey? Bu senin tabletin mi? Değil.
Tablet.
E ne boş yapıyorsun?
Abi şuna bas da onlara git.
Bu arada arkadaşlar size bir box yapayım mı? Bu, bu beatbox yaptıktan sonra bu arada arkadaşlar şey e, bizim kanala şarkı sözleri yazmaya başladım. Haberiniz olsun. Bir yedi sekiz sene sonra şarkı geliyor.
Emre abim yo yo.
<laughs> üç yüz beş yüz açık.
Oh.
Kaç dakika olmuş? sekiz. Aa. Azra çıkarttı. Yok Azra çıkmış. Bakayım. Azra ayrıldı. Saliha ayrıldı. Crow ayrıldı. <laughs> Salih de çevrim dışı kaldı kesin. Ve bu videoda burada bitmişti.
Kaç dakika?
Aboneleri için memlekette video çekti. İşte o adam bu şekilde. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Havalı bir şey. Kesinlikle.
Ha, tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye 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 bye. üç yüz beş yüz come on we can do this.
Yo yo.
Bunu da kapatmak da zormuş. Bastım. Bye bye.